Evet, bu soruyu görür görmez ananı sikeyim bu ne diyorsun, değil mi? Kardeşim bak. Bak, hiç küfür etmene gerek yok. Adam akıllı bir oku. Oku, tamam mı? Oku. Hiçbir sik anlamayacaksın, anlıyorum ama okuyacaksın. İlk baş okuyorsun. Okuduktan sonra, anlamadıktan sonra alıyorsun orada sınav kağıdında peçeteyi koparıyorsun. Benim gibi yapıyorsun, tamam mı? Aldım bak, bu üçgen değil mi? Adam demiş ki sana bunu demiş buraya katla demiş. Katla demiş. Ondan sonra burası da D olsun demiş, anladın mı? Ondan sonra burası ne olur? Açıortay. Bunu bilmen lazım buraya amına koyayım. Demek ki burayı çekince burası açıortay oluyor. Burası zaten 50 idi. Buraya 25 kalıyor. Sana şurayı sormuş. Yap amına koyayım artık, cevabı da bilirsin yani. Bak Genco, bak şimdi bak. Bu soruyu açtım amına koyayım, tamam bak. Açtıktan sonra şurasının ve şurasının ikizkenar üçgenden 55 55 geleceğini bileceksin. Niye bileceksin? Çünkü 180'den 70'i çıkartıp 2'ye böldüğünde 55 55 kalıyor. O yüzden amına koyayım bu kadar da işlem yaptırtmayın bana. Bak şimdi. Ondan sonra bu senin defterinde yazıyor baba. Defterinde yazıyor. Aç defteri bak. Bak ne diyor? İki iç açının toplamı bir dış açı etmez mi? O zamansa şuradan baktığında bak şuraya görüyorsun herhalde. Buraya ne kalıyor kanka? 40 kalıyor baba. Az siktir çıktı lan.